Mutlu günler değerli izleyenler. Burası Kanal T. Gün ortasında yeni gelişmelerle karşınızdayız. Dün liderler Kıbrıs sorununda ortak bir uzlaşıya varmak üzere görüşme gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Erhürman görüşmeden sonra ayrıntıları kamuoyuyla paylaştı. Erhürman, temel hedefin Kıbrıs sorununun çözüm olduğuna bir kez daha vurgu yaptı. Öte yanda Rum lider ekibinin yaratıcı ve ileriye dönük olarak tanımladığı bir yaklaşımla toplantıya katıldı. İlgili kaynaklar görüşmenin çok iyi geçtiğini söylese de kimse bir atılım veya dramatik bir gelişme olduğunu iddia etmiyor. Yine de üçlü bir görüşmenin gerçekleşmiş olması bile Lefkoşa'da olumlu bir adım ve diplomatik alanın yeniden açıldığının bir işaret olarak görülüyor.
Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman, Kıbrıslı Rum lider Nikos Hristodulidis'le Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin kişisel temsilcisi Maria Angela Holguin'in de katıldığı bir görüşme gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman görüşme sonrasında Cumhurbaşkanlığında görüşmenin içeriğine ilişkin basına açıklamalarda bulundu.
Üç ana başlık vardı bizim açımızdan. Biri Kıbrıs sorununun kapsamlı çözümüne ilişkin bizim ortaya koyduğumuz 4 maddelik çözüm önerisi, metodoloji önerisi. İkincisi Sayın Tatar'la Sayın Hristodulidis döneminde başlayan görüşme sürecindeki güven yaratıcı önlemlere ilişkin başlıklar. Üçüncüsü de bizim 10 maddelik daha önce birinci toplantıda sunduğumuz öneriler vardı. Elbette o toplantıda biliyorsunuz Sayın Hristodulidis aynı konuya ilişkin kendi önerilerini getirmemişti. Dolayısıyla bugün o konuya ilişkin kendi önerilerini de getirdi. Onları tabii biz ilk defa duyduğumuz için bugün onlar üzerinde ayrıntılı bir görüşme gerçekleşmedi. Onlarla ilgili olarak biz onları çalışmak üzere kendisinden aldık.
Rum liderin de görüşmede kendi önerilerini masaya koyduğunu ifade eden Erhürman, ortak açıklamada yuvarlak ifadeler var. Hellim konusu, Metehan'da kabin ve personel sayılarının arttırılması konusu ortak açıklamada var. Bunlar üzerinde konuştuk dedi.
Yuvarlak ifadeler var ama kendilerinin de iznini alarak ben onları biraz daha açmak istiyorum. Biliyorsunuz bizim o 10 maddelik önerimizin içerisinde Hellim'in tescili konusu vardı. Onun Ocak sonuna kadar en geç tamamlanması noktası netleşti.
İkincisi gene o metinde bulunan diğer bir konu biliyorsunuz, özellikle Metehan'da kabin sayılarının artırılması ve personel sayılarının artırılması konusuydu. O konuda bütün geçiş noktalarındaki personel sayılarının artırılmasıyla ilgili bir karar var diyeyim ortak açıklamada. Ama bunun daha ayrıntılı tarafı şu: Sayın Hristodulidis Metehan'da 7 tane kabini halihazırda devreye soktuğunu, bu 7 kabinin bundan sonra da çalışacağını, bir de artık ruhsatların diyeyim ona, lisansların sadece orada değil, Bostancı ve Derinya'da da çıkarılabileceği konusunda hemfikir olundu. Dolayısıyla oradaki bir rahatlama getireceğini öngörüyoruz.
Hristodulidis'in 7 kabini devreye sokacağı konusunda hemfikir olduğunu kaydeden Cumhurbaşkanı Erhürman, temel hedefin Kıbrıs sorununun çözümü olduğunu vurguladı. Erhürman, bizim metodolojimizi kayda geçirdik. Bir numaranın tamamlanmış olması da bizim için yeterli değil dedi.
Şunu da tabii ki ortak açıklamada görmüşsünüzdür. Tabii ki temel hedef bizim de her zaman söylediğimiz gibi sadece güven yaratıcı önlemler üzerinde konuşmak değil, temel hedef Kıbrıs sorununun çözümüdür. Dolayısıyla bunun temel hedef olduğu, güven yaratıcı önlemlerin bir numaralı hedef olmadığı vurgusu yapıldı ki bizim için de her zaman bu böyleydi biliyorsunuz. Bir de çözüm, hedeflenen çözüme ilişkin vurguda çözümün siyasi eşitlik BM Güvenlik Konseyi kararlarında tanımlanmış siyasi eşitlik çerçevesinde bir çözüm olarak hedefleneceği vurgusu yapıldı. Burada çözümün modeline ilişkin bir vurgu yer almıyor. Siyasi eşitlik meselesi de Güvenlik Konseyi kararlarında tanımlandığı şekilde denilirken illaki Güvenlik Konseyi kararlarında öngörülen çözüm çerçevesinde diye tanımlanmıyor. Biliyorsunuz Güvenlik Konseyi kararlarıyla ilgili olarak, siyasi eşitlik konusundaki kararlarla ilgili olarak bizim her zaman dile getirdiğimiz bir ortak egemenlik alanı sözü var. Yani belli 5-6 Konu saydık biliyorsunuz ve bu ortak egemenlik alanındaki konularda ancak birlikte karar verilebileceği ve bu birlikte kararların da siyasi eşitlik temelinde verilebileceği vurgusu yapıldı.
Erhürman, Rum liderinde Türk tarafının ortaya koyduğu 10 maddeye benzeyen önerileri olduğunu, onları da dinlediklerini söyledi.
Bu metodolojimizin bir numaralı unsurunun tamamen kabul edildiği anlamına gelmiyor. Çünkü bizim siyasi eşitlik tanımımızın içerisinde dönüşümlü başkanlık da vardı. Dolayısıyla bizim metodolojimizin bir numaralı maddesinin sadece birinci kısmına ilişkin bir kabuldür bu. Bizim dört adımlı metodolojimiz bizim açımızdan masada da bunu kayda geçirdik, geçerliliğini koruyor. Yani o dört adımın dördü de tamamlanmadıkça resmi kapsamlı çözüme ilişkin müzakereye geçilmeyeceği yönündeki argümanımız geçerliliğini aynen koruyor. Zaten biliyorsunuz demiştik, bir numaradan başlanması lazım. Bir numaradan o anlamda başlandı. Bir numaranın bir kısmıdır metne giren ama ikinci kısmı girmediği müddetçe bizim açımızdan bir numara tamamlanmış olmayacak. Tabii ki bir numaranın tamamlanmış olması da bizim açımızdan yeterli değil. Dört unsurun dördünün de devrede olması gerekiyor ki kapsamlı çözüm müzakeresine geçilebilsin.
Erhürman daha sonra basının sorularını da yanıtladı.
Güney Kıbrıs Rum Yönetim Başkanı Hristodulidis, üçlü görüşme sonrası yaptığı açıklamada Birleşmiş Milletler'in siyasi eşitlik vurgusunun özellikle önemli olduğunu belirtti. Hristodulidis bu ifadenin 2020 Ekim'den bu yana ilk kez Birleşmiş Milletler açıklamasında yer aldığına dikkat çekti.
Rum Yönetimi Başkanı Nikos Hristodulidis, üçlü görüşmenin ardından yaptığı açıklamada BM kararları bağlamındaki siyasi eşitliğe ilişkin BM'nin açıklamasında yer alan ifade özellikle önemli dedi. Rum Yönetimi Başkanı Nikos Hristodulidis, Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman ve BM Genel Sekreterinin Kıbrıs kişisel temsilcisi Maria Angela Holguín Cuellar'la yaptıkları görüşmenin ardından başkanlığa dönüşünde basına açıklamalarda bulundu. Alpa News'te yer alan habere göre Hristodulidis açıklamasında BM kararları bağlamındaki siyasi eşitliğe ilişkin olarak BM'nin açıklamasında yer alan ifadenin özellikle önemli olduğunu ve bunun 2020 yılının Ekim ayından bu yana ilk kez bir BM açıklamasında yer aldığını ifade etti.
Birleşmiş Milletler'le liderlerin görüşmesine ilişkin ayrıntılı açıklama yaptı. Açıklamada liderlerin güven önlemlerinin hızlandırılması konusunda anlaştıkları ve daha geniş kapsamlı Birleşmiş Milletler görüşmelerine olan bağlılıklarını teyit ettiği ifadeleri kullanıldı.
Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman ve Rum Yönetimi Başkanı Nikos Christodoulidis'in Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin kişisel temsilcisi Maria Angela Holguín Cuellar'la yaptığı üçlü görüşmenin ardından BM Sözcülüğü tarafından yazılı bir açıklama yapıldı. Birleşmiş Milletler her iki liderin genel sekreter tarafından düzenlenecek geniş formatlı bir sonraki gayri resmi toplantıya katılma yönündeki taahhütlerini yinelediklerinin altını çizdi. Açıklamada bu süre zarfında Kıbrıslı Türkler ve Kıbrıslı Rumların yararına somut çözümler ortaya koymak amacıyla adadaki çalışmaları sürdürme kararlılıklarını ortaya koyan liderler, bunun yanında söz konusu geniş formatlı toplantının başarıya ulaşmasını sağlamak için gerekli çabayı göstereceklerini vurguladılar. Bu doğrultuda Erhürman ve Hristodulidis gerekli olduğu kadar sık bir araya gelmeye hazır olduklarını kaydetti ve temsilcilerine düzenli toplantılarını sürdürmeleri talimatını verdi denildi. Açıklamada görüşme öncesinde iki liderin Kayıp Şahıslar Komitesi Antropoloji Laboratuvarını ziyaret ettiğine dikkat çekildi. Erhürman ve Hristodulidis, Kayıp Şahıslar Komitesi'nin çalışmalarının siyasi müdahalelerden uzak tutulmasının kritik önem taşıdığını, bu insani sürecin siyasallaştırılmasından kaçınılmasının önemine vurgu yaptı. Liderler bunun yanında gömü yerlerine ilişkin bilgi sahibi olan herkesin bu bilgileri Kayıp Şahıslar Komitesi ile paylaşması çağrısında bulunarak gizlilik ilkesinin kesin şekilde korunacağının altını çizdi.
Yılın son ayında asgari ücret süreci resmen başlıyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu 26 Aralık Cuma günü toplanacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Oğuzhan Hasipoğlu taraflarla ön görüşmeler yaptığını açıkladı.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Oğuzhan Hasipoğlu, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun 26 Aralık Cuma günü toplanacağını açıkladı. BRT ekranlarında konuşan Bakan Hasipoğlu, hem işveren hem de işçi temsilcileriyle ön görüşmeler yaptığını, tarafların genel sorunlarını dinlediğini söyledi. Hasipoğlu, asgari ücret görüşmelerinin normal şartlarda Ocak ayında resmen başladığını hatırlatarak bu yıl farklı bir yöntem izlediklerini belirtti. Bakan Hasipoğlu, asgari ücret görüşmeleri Ocak ayında resmi olarak başlar. Ancak madem taraflar öncesinde hazırlık anlamında görüşmek istiyorlar, ben de ilk kez bu süreci önceden başlatma kararı aldım dedi.
Evet, bu arada az önce Kanal T'ye telefonla bağlandı Hür İş Başkanı Ahmet Serdaroğlu. Çalışma Bakanı'nın bizimle bir ön görüşmesi olmadı. Bakan ile bir televizyon programı öncesinde ayaküstü bir görüşme yaptık. Bu da zaten bir ön görüşme niteliğinde değildir ifadelerini kullandı Ahmet Serdaroğlu. Hakkında yolsuzluk ve rüşvet iddiaları bulunan Hüseyin Cahitoğlu bugün yeniden mahkemeye çıkarıldı. Mahkemede yürütülen soruşturma kapsamında polisin talebi değerlendirildi. Mahkeme soruşturmanın selameti açısından Cahitoğlu'nun 5 gün daha tutuklu kalmasına emir verdi. Hüseyin Cahitoğlu yeniden mahkemeye çıkarıldı. Polis soruşturmanın devam ettiğini, alınacak ifadeler ve incelenecek deliller bulunduğunu belirtti. Mahkeme heyeti soruşturmanın henüz tamamlanmadığı gerekçesiyle talebi kabul etti. Cahitoğlu'nun mahkemesini bağımsız ve Kanal T muhabiri Yasemin Canbaz izledi.
Şu an Lefkoşa Kaza Mahkemesi'ndeyiz ve Başbakanlık Müsteşarı Hüseyin Cahitoğlu 7 günlük tutukluluğun ardından bugün tekrardan mahkemeye çıkarıldı. Hüseyin Cahitoğlu neyle suçlanıyordu? Mali polis tarafından yürütülen soruşturma kapsamında Başbakanlık Müsteşarı Hüseyin Cahitoğlu rüşvet alma, rüşvet verme, rüşvet teklif etme, görevi kötüye kullanma, kanunsuz patlayıcı madde tasarrufu ve kanunsuz ateşli silah tasarrufu suçlarından tutuklanarak mahkemeye çıkarılmıştı. İlk olarak 3 Aralık'ta gözaltına alınıp tutuklandı ve ardından 4 Aralık günü ilk mahkemeye çıkarılmıştı. Bugün Hüseyin Cahitoğlu'nun 7 günlük tutukluluk süresi doldu ve yeni gelişmeler var. Yeni gelişmeleri de sizlere aktaralım. 7 günlük tutukluluk süreci boyunca 30 kişi sorgulandı ve 15 ifade alındı. Mali polis tarafından verilen bilgiler bu yönde. Bir ifade özellikle dikkat çekiyor. Yeni bir rüşvetle alakalı bir olay. Bir ifadede Cahitoğlu'nun devlet dairesinde yapılacak olan işlemler için bir şahıstan 100 bin euro rüşvet teklif ettiği ifade edildi mali polis tarafından. Bu ifadeyle ilgili soruşturma devam edecek. Bir de şunu ekleyeyim. Cahitoğlu'nun yeni telefonunun Kasım 2025'te değiştiği için eski telefonunun inceleneceği söylendi. Bunun için toplamda 40 sorgulama ve 21 ifade alındı Hüseyin Cahitoğlu'nun tutukluluğundan bu yana. Bu ifadeler de gözden geçirilecek. Dağılınacak ifadeler ve incelenecek telefon ve bilgisayar dataları olduğundan Cahitoğlu'nun 5 gün tutuklu kalmasına da son olarak karar verildi.
Evet, muhabirimiz Yasemin Canbaz, Lefkoşa Kaza Mahkemesi önünden son durumu bildirdi. Kıbrıs Sağlık ve Toplum Bilimleri Üniversitesi'nin yürütülen sahte diploma soruşturması kapsamında teminatla serbest bırakılan Fatma Ünal'ın davası da mahkemeye sunduğu sağlık raporu nedeniyle bir kez daha ertelendi.
Ulusal Birlik Partisi Girne Kadın Kolları eski Başkanı Fatma Ünal'ın bugüne ertelenen duruşması sanığın rahatsızlanması nedeniyle yapılamadı. Avukatın mahkemeye sunduğu sağlık raporu üzerine duruşma yeniden ertelendi. Güzelyurt Kaza Mahkemesi Ceza Davaları Yargıcı Nuray Necdet huzurunda görülen duruşmada iddia makamı adına Savcı Damla Güçlü, sanık adına ise avukat Doğa Zeki'yi temsilen avukat Özen Yapıcı hazır bulundu. Duruşmayı yerinde takip eden bağımsız ve Kanal T muhabiri Rahmican Çalışkan mahkemede yaşanan gelişmeleri aktardı.
Değerli Kanal T ve Bağımsız Web TV izleyenleri, Ulusal Birlik Partisi Girne Kadın Kolları eski başkanı Fatma Ünal aleyhinde yürütülen sahte diploma soruşturması kapsamında bugün ilk tahkikat duruşmasının Güzelyurt Kaza Mahkemesi'nde başlaması bekleniyordu. Ancak Fatma Ünal sağlık sorunları gerekçesiyle mahkemeye katılmadı. Avukat Doğa Zeki adına avukat Özen Yapıcı Fatma Ünal'ın sağlık raporunu sundu ve raporda baş dönmesi ve bulantı şikayetleri gerekçesiyle Girne Akçiçek Hastanesi'nden alınan raporu mahkemeye sundu. Özen Yapıcı ve duruşmanın yeni yıldan sonraya ertelenmesini talep etti. Bu arada savcı Damla Güçlü de bir tanık getirdi ve mahkemeye sundu tanığı ve yargıç Nuray Necdet de mahkemeyi 18 Aralık 2025 saat 11'e erteledi.
Cumhuriyet Meclisi Başkanı Ziya Öztürkler, Türkiye'den gelen narenciye sektörü temsilcilerini kabul etti. Üretim kapasitesi, kalite ve ihracatta yeni pazarların güçlendirilmesi gerektiğini vurguladı.
Cumhuriyet Meclisi Başkanı Ziya Öztürkler, Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gelen narenciye sektörü temsilcilerini kabul etti. Kabulde Ulusal Birlik Partisi Genel Sekreteri Ahmet Savaşan da hazır bulundu. Görüşmede konuşan Öztürkler, Güzelyurt'un narenciye üretimindeki stratejik konumuna dikkat çekerek üretim kapasitesinin ve kalite standartlarının artırılmasının önemini vurguladı. Türkiye Cumhuriyeti'nin sektöre yönelik yatırımlarının gelecekte büyük faydalar sağlayacağını ifade eden Öztürkler konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Özellikle en önemli eksikliklerden bir tanesi soğuk hava deposunun olmamasıydı. Her gün ben yol güzergahından geçiyorum. Çok ciddi bir ilerleme var ve çok yakın zamanda kademe kademe açılacağını biliyoruz. Defalarca da sizlerle birlikte orayı ziyaret ettik. Çünkü dönem dönem Narenciye'de de krizler oluyor. İşte daha önce yaşanan bir takım krizlerde o narenciyenin, turunçgillerin bekletilme sürelerine ihtiyacı vardır. Taze bir şekilde korunma süreçlerine ihtiyaçlar vardır. Bu büyük bir eksiklikti ve bu eksiklik gideriliyor. Bununla birlikte tabii Asrın Su Projesi'nden bahsetmek gerekiyor. Asrın Su Projesi bizler için çok önemliydi. Oradaki kaliteli narenciye için, kaliteli turunçgiller için ve bölge topraklarının da verimli olması adına önemliydi. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en verimli topraklarının da Batı bölgesinde ve Güzelyurt bölgesinde yer aldığını biz çok iyi biliyoruz.
Ulusal Birlik Partisi Genel Sekreteri Ahmet Savaşan da yaptığı açıklamada hükümetin yürüttüğü sürdürülebilir narenciye politikalarına dikkat çekti.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde sürdürülebilir bir narenciye politikasının geliştirilmesi ve uzun yıllardır Sepruvex'in çok ciddi anlamda ihtiyacı bulunan, ülkenin genelde ihtiyacı bulunan soğuk hava deposunun yapılması, ülkeye kazandırılması Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin katkılarıyla çok önemsediğimiz bir
Heyette yer alan sektör temsilcileri de atılan adımlar ve devam eden yatırımlar hakkında bilgi verdi. Görüşme konuşmaların ardından karşılıklı hediye takdimiyle sona erdi.
Biyologlar Derneği aşırı yağışların neden olduğu sel taşkınlarının ardından ortaya çıkan bulaşıcı hastalık salgınları konusunda vatandaşa önemli uyarılarda bulundu.
Biyologlar Derneği adında açıklamalarda bulunan uzman biyolog Sedef Gürsoy Kutlu, taşkın sularının kanalizasyon sistemleri, foseptik çukurları, çöpler ve yüzeydeki hayvansal organik atıklarla karışmasının mikrobiyal yükün artmasına neden olduğunu, bu durumun ishal, gastroenterit, cilt enfeksiyonları ve kontamine gıdalar aracılığıyla hepatit A gibi hastalıkların görülme olasılığını artırdığına dikkat çekti. Tarım alanlarına sürüklenen pestisit ve gübre kalıntılarının, ağır metallerin ve amonyakla nitrat içeriğinin toprağı ve yeraltı sularını etkileyerek uzun vadeli çevresel riskler yarattığı belirtilen açıklamada, su basan ev ve iş yerlerinde solunum yolu hastalıklarının, astım ve alerjik reaksiyonların tetiklenebileceği uyarısında bulunuldu. Taşkınla birlikte sürüklenen çöpler nedeniyle hayvanlardan insanlara bulaşan hastalık risklerine de dikkat çekilen Biyologlar Derneği açıklamasında, su taşkınlarının sadece insanlığı değil, doğal yaşam alanı yok olan yaban hayatı da etkilediğine vurgu yapıldı. Açıklamada halkımıza içme suyu olarak yalnızca güvenilir kaynakları kullanmalarını, sel suyuna temas etmiş gıdaları içme suyuyla yıkamadan tüketmemelerini hatırlatırız. Taşkın suyu giren mekanlarda hızlı kurutma ve dezenfeksiyon çalışmasının yanı sıra gereken her türlü temizliğin acilen sonlandırılması gerekir ifadelerine yer verildi.
2026 Mali Yılı Bütçe Yasa Tasarısı görüşmeleri Cumhuriyet Meclisi Genel Kurulu'nda devam ediyor.
190 milyar 600 milyon liralık 2026 mali yılı bütçe yasa tasarısı ile ilgili görüşmeler Cumhuriyet Meclisi Genel Kurulu'nda devam ediyor. Görüşmelerin 19 Aralık'ta tamamlanması hedefleniyor. Haftanın son iş gününde bugün 19 milyar 965 milyon 957 bin liralık İçişleri Bakanlığı bütçesi görüşülecek. Bugün ayrıca 9 milyar liralık Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı bütçesi, 8 milyar 452 milyon 706 bin liralık Polis Genel Müdürlüğü, 1 milyar liralık Sivil Savunma Teşkilatı bütçeleri de ele alınacak.
İsrail'in Gazze'nin kuzeyindeki Cebeliye kampına düzenlediği bombardımanda bir Filistinli kadın öldü, birkaç kişi yaralandı. Bu olay İsrail'in Hamas'la geçen ay imzaladığı ateşkes anlaşmasının son ihlali oldu. Gazze'de bu olaylar yaşanırken Beyaz Saray Sözcüsü Karoline Leavitt, Gazze Barış Kurulu ile ilgili çalışmaların tüm hızıyla sürdüğünü ve kurulla ilgili gerekli açıklamaların uygun zamanda yapılacağını bildirdi. Beyaz Saray Sözcüsü Leavitt düzenlediği basın briefinginde Gazze Barış Kurulu ile ilgili sürece dair son duruma ilişkin değerlendirmelerde bulundu. ABD Başkanı Trump'ın dün yaptığı Barış Kurulu üyelerini 2026'nın başında açıklayacakları yönündeki ifadesi sorulan Leavitt, bölgede bulunan ABD'li müzakerecilerin ilgili ülke ve temsilcilerle bu konuda hassas ve yoğun çalışma yürüttüklerini söyledi.
That's going on behind the scenes right now for phase 2 of the peace deal. And when the United States is ready to make those announcements public on the Board of Peace, the ISF, and the Palestinian technocratic government, we will be making.
Kurul üyelerinin ne zaman açıklanacağı konusunda net bir tarih vermekten kaçınan Leavitt, şu anda Gazze'de barış anlaşmasının ikinci aşaması için perde arkasında sessiz planlamalar yapılıyor ve ABD Barış Kurulu ve Filistin Teknokratik Hükümeti bu açıklamaları kamuoyuna duyurmaya hazır olduğunda uygun zamanda bu açıklamaları yapacağız ifadelerini kullandı.
The reason that the negotiators and the teams on the ground have been rather quiet about this is because I spoke with them this morning
İkinci aşamayla ilgili süreç konusunda perde arkasında sessiz çalıştıklarını aktaran ABD'li sözcü, Gazze şeridinde barış insanların 70 yıldır ulaşmaya çalıştıkları bir şey. Bu karmaşık bir sorun ve bu yönetim bu konuda çok dikkatli davranmak istiyor. Biz kalıcı ve uzun süreli bir barış sağlamak istiyoruz diye konuştu.
about this. Peace in Gaza, in the Palestinian Strip is something, the Gaza Strip rather, is something that people have been trying to accomplish for 7
Ve bu haberle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Bültenimizin ardından Akol Medya Haber Müdürü Eftal Keser'in siyasi aktüel ne oldu canlı yayınıyla sizleri baş başa bırakıyoruz. Esen kalın.